Hala burada mısın? Dalmışım. Bıçaklanınca biraz gücü gidiyor insanın. Doğal olarak. Niye gitmedin?
Sana ne kötülük yapabilirim diye düşünüyorum.
Oh, çok.
Ama en kötüsü ne olur? En kötü ne yapabilirim? Şimdi saplasam o bıçağı, şimdi saplayabilirim.
Sapla. Buradayım.
Yetmez. <clears throat> Daha kötüsü. Kim sevdiklerin? Onların canını acıtırım.
Kim var? Kimse yok ki.
Senin canını acıtırım. İçeriden. Önce dünyanın en mutlu adamı yaparım seni. Sonra en aşağı atarım. En dibe, sen bile çıkamazsın.
Değer. Benimle ol. Sonra istediğin yere savur beni. Kabul.
Seni sevdiğimi söylerim. Koynuna girerim. Sonra da düşmanlarına satarım seni.
Kabul.
Bile bile alacak mı beni?
Başka çarem var mı Eyşan? Aşığım ben sana.
Sus! Beni sevemezsin. Her şeyi olur diyemezsin. Her şeyi kabul edemezsin. Utanman yok mu senin? İntikamı alamazsın benden.
Sen niye buradasın Eyşan?
Sana kötülük yapmak için
Aa, peki ben sana kötülük yaptım. Ama sana aşığım. Kim gibi?
kes.
Aynı senin gibi. Sen de kötülük yaptın ama hala Ömer'e aşıksın. Öyle mi?
Ne biliyorsun ki aşk hakkında? Hiçbir şey bilmiyorsun. Zavallı.
Şunu biliyorum. Benim sana aşık olmamın nasıl bir mazereti yoksa, senin de Ömer'e aşık olmanın bir mazereti yok. Benim sana aşık olmam nasıl korkunç bir şeyse, senin de Ömer'e aşık olman korkunç bir şey. Öyle değil mi?
Sus dedim.
O yüzden hemen inandın bize. Ezel kardeşini öldürdü deyince. Belki içinden biraz rahatladın bile. O da kötü bir şey yaptı. İkimiz de kötü şeyler yaptık. Eşitiz artık. Öyle mi?
Ama yapmamış.
O zaman ne kalıyor geriye? Ona aşık kötü bir kadın. Devamını da söyle. Gerçeği söyle. Benim sana aşık olmam iğrenç, korkunç bir şey değil mi? Senin de ona aşık olman öyle, değil mi? Ama durdurabiliyor musun?
Durdurmak mı istiyorum? Bir şey yapmamış ki o. Affetsin beni istiyorum. Teselli etsin beni istiyorum. Benim öcümü alsın istiyorum. Nasıl bir insanım ben? Nasıl bir insanım? Kardeşimin katillerini bıraktım.
Seviniyorsun. Belki Ömer'le birlikte olabilirim diye. Babanı öldürdüğünde de öyle oldu. Mahvoldum. Ama içinden dedin ki belki artık beni affeder.
Babamı öldürdüm. Onun için kendi babamı öldürdüm. Nasıl bir insanım ben?
Aşık.
Her şeyi bıraktım. Babamı, Bahar'ı, her şeyi bıraktım. Ömer yine benimle olsun istiyorum. Nasıl bir insanım ben?
Aşık bir insansın Eyşan. Tıpkı benim gibi.
Yusuf Bey aradı birkaç kez. Önemliymiş. Yine arayacakmış. Bu sefer açsın dedi. İyi haberler olacakmış aradığında.
Sen mi bana engel olacaksın ha? Kim yaptı bunu?
Attan düştüm. Bir şey yok ya. Sen bir de atın halini gör.
Bu ne? Ne oluyor sana Kenan?
Biraz daha düşük sesle Yusuf. Titreşim kötü oluyor.
Ne oluyor sana? Sen attan inerken Ramiz heyeti ele geçirdi. Silah işini bozdu. Çaktırmadan bütün sokağı ele geçirmiş. Herkes Ramiz döndü yapıyor. Adam ayağa kalktı Kenan. Sandalyeden ayağa kalktı. Kendine gel. Şu haline bak.
Ne varmış halimde?
Bak şu haline Kenan! O dosyayı bana daha önce verecektin Kenan. Ne bekliyorsun? Niye indirmiyorsun bu herifleri? Ne oldu sana Kenan? Nasıl böyle yumuşadın?
Aşık oldum.
Kenan, geçen sefer aşık olduğumda ne oldu unuttun mu? Sana hayatım boyunca hiç tavsiye vermedim kardeşim. Ama bu sefer bir tavsiyem var. Bak, bazı adamlar vardır. İsterse her şey olabilirler. Ama aşık olamazlar Kenan. İşte sen o adamlardansın.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Projeyi, planı, uzun vadeyi. Kural yok, sınır yok. Evet de. Bu sefer koparalım bunların kafasını. Hepsini, tek seferde. Eskisi gibi.
Eskisi gibi.
Evet de. Eskisi gibi.
Evet.
Cengiz Atay. Ya, yok. Şimdi Eyşan'la yatmaya gidiyorduk. Ne oldu?
Eyşan geldi mi eve? İyi, selam söyle.
Her şey yolunda mı?
Televizyonu aç.
Ne?
Aç.
Hangi kanal?
Fark etmez.
Ünlü iş adamı Yusuf Eğir dün gece 22 sularında Sarıyer yolunda arabasında ölü bulundu. Arabasına açılan ateş sonucu aldığı 11 kurşun yarasıyla hayatını kaybeden Yusuf Eğir bugün toprağa verilecek. Bir diğer cenaze de Yusuf Eğir'le birlikte hayatını kaybeden şoförü Asım Yalaz'a ait.
Aa, nasıl olmuş bu?
Yalaz olay yerinde hayatını kaybetti.
Kaza diyelim.
Olay yerinde incelemelerde bulunan polis cinayeti
Ramiz mi?
Ramiz, Ezel, sen.
araştırmayı sürdürüyor. Araştırmanın ilginç yanlarından biri de Eğir'in arabasında ele geçirilen belgeler. Henüz resmi bir açıklama gelmemesine rağmen belgelerin
Yarın bana gel.
Ne yapacaksın?
olası bir kaçakçılıkla ilgili olduğu
Hayatını değiştireceğim.
Bize oyun oynadılar.
Başından beri Eğir'in yerinde gözün vardı değil mi?
Kenan dinle, aramızı açıp...
Eğir'i ortadan kaldırmak için Ezel'le anlaştın, benim arkamdan iş çevirdin.
Eğre yaptıklarını bize de...
Serdar'ı öldürmek de senin planındı. Temmuz'u yanına çektin. Ona bir teklif yaptın. Birini öldürmesini teklif ettin.
Yok Kenan bu...
Bir resim verdin ona. Bu zarfı, içinde bir resim.
Biz daha daha akıllıyız.
Benim resmim. Beni çok üzdün Cengiz. Çok kötü bir resim seçmişsin. Hiç iyi çıkmamışım burada.
Kim?
Diz çök.
Kenan.
Denileni yapın Cengiz Bey.
Can. Can'a iyi bakar mısınız?
Sevgili Cengiz, ben sana bir şey itiraf edeyim mi? Senin can benim de değil. Sizin özel aile kavgalarınızda, o Ömerler, Ezeller, hiçbiri umurumda değil. Benim umurumda olan tek şey,
Kazanmak ha?
aynen öyle. O yüzden seni ilk gördüğümde anladım. Ben seni niye bugünlere getirdim zannediyorsun?
Eyşan.
Yok, o kadar da benzemiyoruz Cengiz. Ben aşkla işi birbirine karıştırmam. İndir kafanı. Eğir çok iyi bir ortaktı 90'lı yıllarda. Ama artık ülke o adamları tasfiye ediyor. O eski dönemin adamıydı. İndir evladım kafanı. Türkiye artık o insanları görmek değil, gömmek istiyor. Yeni bir dönem başlıyor. Ben bu yeni dönemi hazırlayanlardanım. Ben istediğim insanları istediğim yere koyanlardanım. O yüzden ben en başından beri seni seçtim. Şimdi artık kaldırabilirsin kafanı.
Hepsine ben izin verdim. Eğri aradan çıkarmana ben izin verdim. Vaktini doldurmuştu, ayak bağı olacaktı bana. Senin hırsın, senin oyunların, bunlar benim hoşuma giden şeyler. Çünkü benim <laughs> olan tek şey...
Kazanmak.
Sen hala ne yapıyorsun yerde? Dediğimi duymadın galiba. Sana kalk dedim. Öyle mi? İyi peki. O zaman kolay gelsin sizlere.
Ne oluyor? Bir şey oluyor.
Bir şey yok. Ramiz Karaeski 20 yıl sonra tekrar heyetin başına dönüyor.
Ne yapacaksın?
Hiç. Beni oynarken pek göremezsiniz normalde. Ama son gelişmelerin ışığında dedim ki kendi kendime, yeni bir deste açıp oyunu baştan oynamanın zamanıdır. Ramiz abinin yanında kim var görmenin,
Ha, iyi bak.
yeni oyuna yeni koşullarla adapte olmanın zamanıdır dedim. Yalnız önce herkes kimin nerede oturduğuna iyice bir baksın. Bundan sonra böyle mi oturuyoruz Ramiz abi?
Ben onu bilmem ama ben burada her zaman senin karşında kurulacağım.
Hazırsanız başlayalım mı oyuna?
Tamam. Da nesine?
Bu birlikte ilk oyun. Son oyun sahip olduğumuz her şey üzerine olacak. O zaman şimdiden neleri kaybetmeye hazırız bir işaretleyelim derim. Bizim için paradan değerli bir şeyler koyalım ortaya.
Ne mesela?
Annem evleneceğim kadına verirsin diye vermişti. Eskiden intikam için taşıyordum. Ama şimdi benim için umut demek. Benden önce bir ailem olduğunu, benden sonra da bir ailem olacağını söylüyor.
Bayılırsın böyle şeylere. Koy ortaya bir 100 binlikle doğru dürüst oynayalım. Ne yapayım bu paslı yüzüğü? Hı? Ömer askerdeydi. Eyşan'la ben çalıştığımız kumarhaneden yürüttük bunu. Cehenneme giriş kapım bu benim.
Bu babadan kalma sürmene bıçağım. Ama hikayesini başkasından dinlemek gerek.
Derler ki yıllar önce 12 yaşında bir çocuk fırına ekmek almaya gitmiş. İki serseri bunun ekmeğini elinden almaya çalışmış. O da bu bıçakla deşmiş onları. İlk leşini o zaman sermiş yere.
Hikaye böyle gider de aslı nedir bilen yok.
Senin paradan değerli bir şeyin yok mu ortaya koyacak?
Bu yüzük senin için umut değil Ezel. Sen bu yüzüğe her baktığında dünyanın senin ayaklarının altında nasıl kaydığını görüyorsun. Ve ben senin ne hissettiğini çok iyi anlıyorum.
Kenan Selma 1981 Sonsuza dek.
Dayın her şeyi anlatmamış sana. O benim için ne demek biliyor musun? Hiçbir zaman bir ailem olmadığı ve hiçbir zaman olmayacağı demek. Başlayalım mı oyuna?
Ay ay.
Yenişemiyoruz. Ne bekliyorduk ki?
Bu masadan kalkınca Kenan, merak etme, yenişeceğiz.
Bu masada da yenişeceğiz, merak etme.
Nasıl olacak o Cengiz? Burada gördüğün kimseyi satın alamazsın artık. Adil bir oyunda bizi nasıl yeneceksiniz?
Duydum ki dayının gözdesi değişmiş. Belki sen de bize katılırsın.
Ben de duydum ki kendi adamlarını devirip yükseliyormuşsun. Sıradaki kim? Kenan mı?
Sevgili Eyşan mola vakti geldi diyor. Kendisi büyük bir nezaket gösterip bu akşam bana eşlik ettiği için onu kırmam mümkün değil. Müsaadenizle.
Görmeyeli unutmuşsun oyunu ortak.
Aklı oyunda değil de ondan. Gözü hep Eyşan'da. İnsan kolay kolay unutamıyor değil mi Ezel? Eyşan? Eyşan bugün niye burada diye soruyordum kendime. Yanlış anlama, çok mutlu oldum. Ama niye burada? Cengiz için mi? Benim için mi?
Rest.
Yoksa Ezel için mi? Onu görmek için mi? Onunla bir şeyler konuşmak için mi?
Konuşacak bir şeyimiz kalmadı bizim.
Biliyorum. Ezel bugün seni reddetti evinde. Niye Ezel? Sen kapattın mı o sayfayı?
Senin yüzük de duruyor orada Kenan. Sen Selma Hanım'la kapatmadın mı o sayfayı?
Selma beni hiçbir zaman sevmedi. Öyle değil mi Ramiz abi? Doğruyu söyle.
Selma seni sevdi, beni seçti.
Hiçbir şey göründüğü gibi değil, değil mi Ramiz abi? Eyşan lafı açılınca kafası karıştı Ezel'in. Kağıt oynayamadı. Belki o bile farkında değil ama hala seviyor Eyşan'ı. Bunlar senin hakkın. O da senin. Biz bu gece senin sayende kazandık. Soruma hala cevap vermedin Eyşan. Niye geldin bu gece buraya? O yüzüğü tekrar parmağında görmek için mi?
Erkekler. Sevmek güzel, hoş ama bir kadın için yetmez. Birini elde etmek için elinizi kirleteceksiniz. Savaşacaksınız. O sizden nefret ettiğini söyleyecek ama siz vazgeçmeyeceksiniz. Kazanacaksınız. Cengiz bileğinin hakkıyla kazandı. Şimdi yüzüğü, o zaman da beni.
Üzülme ortak. İkisine de iyi bakacağım.
Merak etme kardeş. Emanetleri geri almaya geleceğiz.
Hı. Sana bir şey söyleyeyim mi Kenan? Eyşan hepimizden daha iyi oyuncu.